Oh, sonunda alabildim koltuğumu. Gümrük muayenesi falan. Ne kadar zor iş ya. Kaç kişi orada bekliyoruz. Üst üste insanlar. Bir tane vezne var. Yani güya tedbirli. Orada çekmedim. Şarjım da bitmişti. Çekmek de istemedim. Elim kolum dolu. İşte montum var, eldivenler, kask falan. Benzinimi almam lazım mutlaka. Direkt eve gideceğim. Hiç İstanbul'da bekleyemem bu trafikte. Buralarda zaten yapacak bir şey yok. Şuradan geçeceğim ben. Geçer mi? Şunu denklesek geçer. Ne diyor? Buradan git sağa dön diyor bana. Gördüğüm ilk benzinliğe dalmam lazım benim. Başka şansım yok. Ya telefonumun şarjı bitiyor. Salak gibi şarj saatini almayı unuttum. Vay vay vay, şunun güzelliğine bak ya. Motorcu dostu Aytemiz. O zaman yola devam. Kahve içtik. Benzinimizi aldık. Daha ne yapalım ya, gidelim eve. Şu koltuğu bir an önce denemek istiyorum açıkçası. Ama yani bugün çekmem artık onun videosunu. Onu taktığımda mutlaka video çekeceğim. Takarken de çekerim. Hadi bakalım Revit. Gir yavrum. Ellerim falan her yerim terledi ya. Ama iyi geldi be. Şu kahve içince bir kendime geldim. Amerikanosu güzelmiş Aytemiz'in. O Aytemiz'i ben ilk defa kullanıyorum bu arada. Motorcu dostu olduğunu biliyordum buranın ama motorcu dostu diye bahsediyorlardı Aytemiz'den ama ben ilk defa. Oh be, benzin aldım ya, gönül rahatlığıyla gidebilirim artık. Ya benzin ışık yanar manar çünkü agresif sürüşlerde 150 kilometrede falan yanıyor. Yedek depoya düştü diye söylüyor sana. O yüzden temkinli gitmekte fayda var abi. Yol bu, belli olmaz. Bizim benzinimiz olsun. Aman cebimi kapatamadım ya, rahatsız etti beni. Neyse.
Arka teker atıyor abi. 110-120'ye dönerken atıyor. Fazla yatma diyor. Ben o kadar yatma makinesi değilim diyor. Eyvallah. Tamam, büyüksün. Lastiklerim bu sezonu geçirsin, değiştireceğim zaten. Bunlar fabrika lastikleri, hala onları kullanıyorum. Yani bu sene çok sert bir kış olmadı Çorlu'da. Kar yağışı olmadı açıkçası böyle deliler gibi. 3 sene önce olmuştu. Onun dışında olmadı bir daha. Ha, olsaydı eğer bu lastikler benim işimi görmezdi açıkçası. Abi benim kartım cepte. Benimki 6. sınıf araç. Neyse, buradan da güzel vergi <laughs> alıyorlar. Bugün güzel vergi ödedim ben ya. Ödeyeceğiz tabii canım. Devletin kuralları neyse o. Hadi lan. Sınıf 2 ne ya? Sınıf 6 değil miydik biz? Anlamadım seni güzel. Oo, 175 mi? Ne yaptın sen? Müdür, 175 mi? Evet. Haydi aslan. Haydi koçum. Haydi bakalım. Oo, rüzgar sola ittiriyor bu sefer. Haydi bakalım. Abi nasıl ittiriyorsun öyle? Lan duruyor mu? Duruyor. Oo, uçaklar. Çok rahat 75-80 gider bu. Ha ben 176'nın üzerinde zorlamadım hiç. Ya cidden, çünkü gidon, direksiyon hakimiyeti onlar kaçıyor biraz. Titreşim var mı abi makinede? Şu an var. Şu an işte ayak beklerinde falan hissettim. Ama normal, sen 160'la gidiyorsun. Bunun ideal abi 120-130. Ha, sollamalarda çok rahat solluyorsun. O şey değil yani, korkutmasın sizi. Gayet rahat solluyor mesela. 135-140 çok rahat çıkıyor. Ki 130-140 giden bir motosiklet sizi otobanda üzmez abi. Kamyonları falan geçerken zaten 125-130 bunlar yeterli oluyor. Onlar çünkü, ama gerçi bugün 140'la giden kamyon vardı ya. Ya şu Audi Q2'nin grisinin güzelliği de yani çok güzel. Griyi ben sevmezdim, gri rengini, ama artık sevmeye başladım. Nedense bir hoşuma gidiyor. Böyle araçlar da çok tatlı duruyor. Benim grim de güzel ya, böyle simli gri. Sedefli gri mi ne bu? Böyle bir şey. Depomda çok çizik yok. Bir tek şurada var. İlk aldığımda yaptım. Fotoğraf makinesi çantasını buraya koymuştum. Yani bir 400 metre falan sürdüm burada tutarak. Lanet çanta çizdi.
Arada kamerama bakıyorum da onun dediğim gibi bantları bir tık gevşemiş gibi geldi bana. Ya kendi takıntım da olabilir, bilmiyorum. Ya bu kamera bile sizi rahatsız ediyor mesela 160'lara çıktığınızda, daha doğrusu 130'un üzerine çıktığınızda rahatsız ediyor. Şey olarak rahatsız ediyor, böyle aerodinamiği kaçıyor. O eleman soldan yapıştırsın gitsin ya. Geç baba. Çok tatlı ya. Şu görüntüye bakın ya, şu ışıklar falan. Of of of. Bayılıyorum. Şu uğultu bile hoşuma gidiyor tünellerdeki. Çok güzel, çok. Allah'ım parlıyor ya ışıklar falan. Bayılıyorum buna.